Dostlarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası yeni görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Hastane çekimleri devam ediyor. Afra Saraçoğlu, Kazım yani dizimizin Seyran karakteri, Ferit karakteri hepsi hastanede arkadaşlar. Prova çalışması yaptı Afra Saraçoğlu. İşte o sahneleri de az önce sizler için paylaştım. Güzel bir video geldi. O videonu da sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Birkaç saate yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olacağım. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.